Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte kaplumbağa kurabiye yapacağız. Bu benim anaokuluna giden kızımın ikram günü için yaptığım. Çocuklar çok severek yiyor. Çok eğlenerek de yaptık hep birlikte. Çocuklarla çok güzel bir etkinlik, anne kız etkinliği diyebiliriz. Haydi o halde hep birlikte yapım aşamasına başlıyoruz. Merhabalar, Elif'in Dünyası'na ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kaplumbağalı kurabiye yapacağız. Bu özellikle çocukların çok hoşuna gidebilecek bir kurabiye ve şimdi yapımı için başlıyoruz. Burada 250 gram margarin koyuyorum. Burada yarım su bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurta, 1 su bardağı nişasta, mısır da olur, buğday da olur. Ben mısır tercih ettim. 1 su bardağı pudra şekeri. Evet, spatula yardımıyla karıştırıyoruz. Burada bir vanilya, bir paket vanilyam var. Onu ilave ediyorum. Ve bir çay kaşığı kabartma tozu ilave ediyorum. Ve önceden hazırlamış olduğum burada ise 3 su bardağı unum var. 3 su bardağı unumu kontrollü bir şekilde yoğuruyorum. Çünkü bu hamuru yarıya ayırdıktan sonra ikiye böleceğiz. Yarıya ayıracağız. Yoğurduktan sonra ikiye böleceğiz ve 2 yemek kaşığı kakaom var. Onu da hamurun geri kalanına ilave edeceğiz. Ve öncelikle hamurumu yoğuruyorum. Evet, şimdi kontrollü bir şekilde unlarını ilave ediyorum. Yavaş yavaş koymak istiyorum ununu. Çünkü unun markasından markasına da değişebiliyor bu ölçüler.
Ben 3 su bardağı unu ilave ettim ve şu an buradaki başka bir kabıma hamurun yarısını alıyorum. Kaplumbağanın kabuk kısmını yapacağız ununla. Bu şekilde yapışkan olacak hamur. Ve hamuru ayırdıktan sonra burada 2 yemek kaşığı dolu dolu unum var. Onu da ilave ediyorum ve tekrar yoğuruyorum. Elime yapışmayacak, şekil verebileceğim bir hale gelecek. Söylediğim gibi markasından da kaynaklanabiliyor. Yağın da yine aynı şekilde markasından da kaynaklanabilir. Un oranı tamamen son noktada sizlere kalıyor arkadaşlar. Yani bir kaşık, 2 yemek kaşığı ilave edebilirsiniz. Ben buna yine 2 yemek kaşığı daha ilave etmek istiyorum. Un. Evet, benim unum biraz yani markasından kaynaklı 2 yemek kaşığı dolu dolu daha serpmek istiyorum. Ve tekrar yoğuruyorum. Bu ayaklı kaplumbağanın ayakları ve kafası olacak. Bakın şu an elime yapışmıyor. Tam kıvamını aldı. Kulak memesi kıvamında olması gerekiyor hamurumuz. Şu an bu tam ölçüyü tutmuş oldu. Hamurum bu şekilde elime yapışmıyor. Buraya koyuyorum ve diğerini yoğurmaya başlıyorum. Bu da kakaolu kısmı. Ben buna da yine kakaoluya da 2 yemek kaşığı tekrar unumu ilave edip kakaoyu ile eklemek istiyorum. Hamura 2 yemek kaşığı unu ilave ettim. Söylediğim gibi unun azizliğine uğradım ben. Markanın. Ve tekrar burada 2 tepeleme yemek kaşığı kakaom var. Onu da ilave ediyorum. Ve kabuğu için yoğuruyorum. Evet, kakaomda 2 dolu dolu yemek kaşığı kakaomu da ilave ettik ve hamurumuz bu şekilde şekil aldı. Burada iki renk kurabiyelik hamurumuz var. Şimdi ben şekillerini vermek istiyorum. Burada ceviz büyüklüğünde kakaomdan başlıyorum. Ellerim kakaolu olduğu için. Ceviz büyüklüğünde alıyoruz. Hafif bastırıyoruz. Bırakıyoruz. Ceviz büyüklüğünde alıyoruz.
Bu şekilde tamamlıyoruz kabuk kısmını. Ayaklarına ve gövdesine geçeceğiz. Bunu bitirdikten sonra bu şekilde ceviz büyüklüğünde alıp bastırıyoruz. Evet, bu şekilde bütün kurabiyelerimin kakaolu kısmını bitirmiş oluyorum ve bunları kenara alıyorum. Ve şimdi ise burada beyaz olan hamurumdan fındık büyüklüğünde bacaklarını ve kafasını yapacağız. Bu şekilde küçük toplar halinde koyuyoruz. Evet, bu şekilde bütün hamurlarımı yaptım. Beyazlarımı da bakın şöyle yakından göstereyim. Ve şimdi yapım aşamasına başlıyoruz. Evet, yaptığımız toplardan 5 adet alıyoruz ve yanlarına böyle çok birbirine birleştirmeden yan yana toplarımızı koyuyoruz. Bunlar kaplumbağanın bacakları olacak ve kafasını da oraya koyduk. Şimdi kaplumbağanın sırtını yapıyoruz. O yuvarlamış olduğum kakaolu ceviz büyüklüğündeki hamurları bastırarak bu şekilde bir kürdan yardımı ile şekil yapıyoruz. İsterseniz kürdanınız yoksa çöp şişle de olabilir. Bir bıçak yardımıyla da olabilir arkadaşlar. Bu şekilde kaplumbağamızın sırtına koyduk. Ve o hamur kabartma tozu olduğu için illaki şişecek. Ve şöyle de gözlerini koyacağız kaplumbağamıza. Evet. Bu şekilde tekrar koyuyoruz. 4 tane bacakları birleştirmiyoruz. Onlar nasılsa kabaracak, birleşecek birbirlerine. Biraz ayrı ayrık da olabilir. Ve tekrar hamurumuzu alıyoruz ve sırtını yapıyoruz. Bu tamamen kabuğu olmuş oluyor. Bu şekilde şekil çıkartıyoruz ve kaplumbağamızın üzerine koyuyoruz. Bütün bu işlem bittikten sonra gözlerini de o şekilde takacağız.
Evet, son halleri kurabiyelerimin bu şekilde. Kaplumbağa kurabiyelerimi şimdi pişirmek üzere 180 derecede önceden ısıtmış olduğum fırına koyuyorum. Yaklaşık 20 dakika kontrollü bir şekilde pişireceğim. Evet, şu an kurabiyelerimiz pişti. Fırından çıkardım ve çok güzel görünüyorlar. Soğuyana kadar tepsiden almıyoruz. Soğuduktan sonra alıyoruz. Ve gördüğünüz gibi kaplumbağa kurabiyelerimiz çok güzel şekilde oldu. Beğenip abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.